Önce bir kendini kontrol ve hakimiyet etmesini öğreneceksin orada.
Göbel Termal. Göbel Termal'in üstündeki ipli e, kayalardan iple e, iniş yapıyoruz. Kanyon Bursa ekibi Yılmaz abim ve Serdar abi burada. Yılmaz abim hazırlanıyor. Şimdi Yılmaz abiyle birlikte iniş yapacağız.
Evet, çok çok kötü. Hiç, hiç fotoğraflar olmadı, videolar. Karanlık kaldı.
En dik, en dik alttan tabii. Akşam üzeri ikinciden sonra
Akşamüstü bile burada akşamüstü mü tırmanıyor? Sabah mı?
Göbel kayalıklarda Kanyon Bursa eşliğinde
Kendini var ya şu anda.
Zafer Kahraman elli metreden iniş yapıyor şu an.
Ayağını Yılmaz abinin dizleri hiç büküldü. Yılmaz abi zıp zıp zıplıyor şey gibi.
Ben indim, o da indi.
Aynen öyle, kanguru gibi.
Mevzu ne biliyor musun abi? Bak
Gayet başarılı bir iniş gerçekleştiriyor şu an.
dördüncü inersin.
İrtifa elli metre.
Hakimiyeti çözdükten sonra olay biter. İstediğini yap.
Bu eldivene uygun değil.
Ha. Kontrol ve hakimiyeti şey yaptıktan sonra istediğini